Şimdi işinin ehli, efendim inancının ehli, insanların irşatçısı, doğru, dürüst, mazisi temiz, geçmişi temiz, geleceği temiz, Allah dostu, Hak ve Hakikat Partisi Genel Başkanı Sayın Dursun Güneş. Arz ediyorum efendim.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Elif, Lam, Mim. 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 Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Kıymetli kardeşlerim, kıymetli Müslümanlar, kıymetli basın mensupları, kıymetli emniyet teşkilatı ve aziz değerli milletim. Hak ve Hakikat Partisi, Hak ve Hakikat Partisi sevdalıları, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Hak ve Hakikat Partisi'nin tanımını yapacağım evvela. Hak ve Hakikat Partisi Hakk'ın partisidir. Allah'ını seven, peygamberini seven, Kur'an'ını seven, vatanını seven, bunun içinde can vermeye gözünü kırpmayan bir partidir. Tekbir! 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 Hak denince akla adalet gelir. Hak deyince akla doğruluk gelir. Hakkın yanında olacağız, zalime karşı olacağız. Hak ve hakikati savunacağız. Ve Osmanlı ruhuyla ruhumuzu kaplayacağız ve Allah'ın izni fırsatıyla da hükümete talip olacağız.
Hazreti Sultan Fatih gibi yeni bir çağ açacağız.
Allahu Ekber!
Allah izin fırsat verirse, şartlar olgunlaşırsa, Cumhurbaşkanlığına Tayyip'in karşısındayım, Abdullah Gül'ün karşısındayım. Allah'ın izniyle adaleti vaat etmeye geliyoruz. Adaleti kurmaya geliyoruz. Ne dediğimi anlıyorsunuz değil mi?
Tekbir!
Neden efendim? Durup dururken bunu niye yaptın, niye meydana çıktın? Genelde bu soru bize soruluyor. Affedersin, bizim Anadolu'da bir deyim var. Doğacak çocuk falan belli olur. Biz bunların ne mal olduğunu bildiğimiz için, ne yapacaklarını bildiğimiz için, bu memleket nereye gittiğini gördüğümüz için hak ve hakikat üzerine meydana geldik. Anlatayım mı ne yaptılar, ne yapacaklar, ne yapıyorlar? Şike yasası meclisin yüz karasıdır. Yolsuzluğa vize çıkartmıştır. Yolsuzluğun faturası buradan ta anayasaya kadar dosyalar uzanmış. 1100 tane belediye yolsuzlukları bulunmuş ve İçişleri Bakanlığı'na havale edilmiş. Çoğusunun da üstü örtülmüş. Yani bütün Türkiye'yi yolsuzluk sarmış. Balık baştan korkar, baştan kokup dipten çıkmış. Hangi kürsüye elini atarsanız atın, hangi koltuğa elinizi atarsanız atın, pis kokular geliyor.
Evet, memleketi zarara uğratan, yolsuzluklarla çalkalan bu hükümet, bu devlet. İkinci ayağını söyleyeyim. Dış politika. Orta Doğu projesi. Orta Doğu projesi bir İsrail arzu mevcut projesidir. Türkiye bunun taşronudur. Orta Doğu projesi eş başkanı olan Sayın Tayyip Bey bu işte bizzat görevlidir. Yapmak istedikleri arzu mevcutu kurmak. Oraya da yazmışız haritasını. İyi bakabilirsiniz. Arzu mevcutu kurmak, Güneydoğu'da terör devleti yaratmak. Bu kadar can bunun için alınıyor. Bu kadar kan bunun için alınıyor. İsrail'in etrafını genişletmek, İsrail'i rahatlatmak ve kutsal toprakları almak. Bütün her yerde haritaları değiştirmek, İslam kültürünü ortadan kaldırıp getirmek. İşte Osmanlı ruhu, Osmanlı ruhu bu arzu mevcutu kapatacak, onların planlarını suya düşürecek ve Osmanlı ruhu meydana gelecek. Yeniden hedef Çin Seddi diyecek. Kıymetli kardeşlerim, kime teslim edelim bu ülkeyi? CHP'yi de anlatayım size. Onlara derler ki gelin Allah'ın dinine tabi olun. Onlar derler ki biz atalarımızdan kalktık, atalarımızın izinden gideceğiz. Biz Kemaliz geldik, Kemaliz gideceğiz diyor. Şerre rızaları vardır, hayra rızaları yoktur. Şer odaklı bir parti Bütün şerler CHP'de toplanmıştır. İlk defa söylüyorum ben. CHP'nin namazı kılınmaz. CHP'nin namazı kılınmaz. Aslında tartışmaya varım ben. CHP'nin namazı kılınmaz, o namazı kılanın da namazı kılınmaz. Kime bu devleti teslim edeceğiz? Konstantine kalıntılarına mı teslim edeceğiz bu devleti, bu milleti? İsrail'e mi teslim edeceğiz? Kime teslim edeceğiz bu milleti? İsrail'in güdümünde, Amerika'nın güdümünde Tayyip Bey'e mi bırakacağız bu devleti? Görüyorsunuz kardeşlerim Güneydoğu'da olan sıkıntıları. Görüyorsunuz ağır ağır, ağır ağır dördüncü ayağı olmak üzere. İsteseniz de istemeseniz de. Eğer Osmanlı ortaya çıkmazsa, Osmanlı bu işe el koymazsa Güneydoğu gitti. Ve Mezopotamya kuruldu demektir. Sana yakışır mı be? Sana yakışır mı Tayyip Bey? Sana yakışır mı Türkiye? Sen İsrail'in arzuları üzerine, sen Amerika'nın arzuları üzerine Haçlı seferlerinin yanında olup Müslümanı arkadan vurmak sana yakışır mı? Bu memleketi satmak sana yakışır mı? Evet, yakında Halk Bankası da satıldı, gözünüz aydın. Bütün Türkiye'nin değerleri hep satıldı. Bakın, satılmış medya hakkı ve hakikati dinlemeye tahammülü bile yok. Dinlemeye tahammülü bile yok. Hakikatla yüzleşmeye tahammülü bile yok inan ki. Çirkin adam, çirkin adam aynaya bakmadan imtina eder. Aynaya baksa çirkinliği görünecek. Gel bende bir yamukluk varsa onu söyle. Ama Türkiye'nin basını, TRT'si burada bir toplantı oluyor. Hayır olsun şer olsun. Onu haber yapmıyor. Türkiye'nin ne hale geldiğine bakın efendim. Türkiye'nin nasıl bir yeni bir diktatörlüğe gittiğine bakın. Ne anladın CHP ile senin ne farkın var şimdi?
Devletin hiçbir işini rüşvetsiz bir kapı açılmıyor daha. Bu mu ferah düzenidir? Bu mu AK Parti'nin adalet anlayışıdır? Bu mudur? Kendisini Osmanlı ruhu diye adlandıran bu zat bu yakın zamanlarda söylediklerimizi dile getirmeye başlamış. O da bir adaletsizlik olursa Fırat'ın kenarında bir kurt koyunu kaparsa, bir kurt koyunu kaparsa Tayyip'ten sorarlarmış. Evet, Sultan Fatih olmuş. Bu kadar insan ölüyor, sen neredesin? Bu kadar insan şehit oluyor, neredesiniz? Allah şahittir, biliyorum ki siz bu işi planla yapmışsınız. Senin yol haritan bu, Allah biliyor ki.
Durma, ilerle, Müslümanlar seninle. Durma, ilerle, Müslümanlar seninle. Durma, ilerle, Müslümanlar seninle. Durma, ilerle.
Evet, yaptığı, zengini zengin yaptı, zengini zengin yaptı, fakiri fakir yaptı, fakir yaptığı da yetmedi, dilenci haline getirdi. Fakir dilenci durumuna düştü. Hak ve Hakikat Partisi kardeşlerim kalkınmayı köyden başlatacaktır. Köyden başlatacak ve tarım politikasını geliştirecek, insanları ferah düzeye kavuşturacak. İşte Hak ve Hakikat Partisi gelince adaleti bulacaksınız karşınızda. Hocam nasıl yapacaksınız? Bunun formalitesi var. Hazreti Ömer'de de görülmüş, Osmanlı'da da görülmüş. Biz diyoruz ki, evet, biz diyoruz ki başkanlık sistemi gelsin. Burada daha evvel yazmış olduğumuz Katoliğimiz de var, insanlara takdim etmişiz. Kafanı yorma. Evet, biz diyoruz ki meclis şu korunmaz zırhından çıksın. Evet, korunmaz zırhından çıksın, her suçlu mahkeme edilsin. Sultan Fatih gibi, o zaman göreyim senin Fatih olduğunu.
O zaman senin Fatih olduğunu göreyim. Gel savcıya ifade ver. Al MİT müsteşarını gel savcıya ifade ver. Senin Fatih olduğunu göreyim ben. Gelemezsin. Niye? Terörüyle aynı kapta mahkeme oluyorsun. Satmışsın, tescillenmişsin. Evet, kirlenmişsin, kirletmişsin bu insanları. Allah'tan kork. Müslümanım diye milletin önüne geçmişsin. Müslüman kanı üzerinden pazarlık yapıyorsun. Evet, idam yasası geri gelsin diyoruz. İdam yasası Türkiye'nin bölünmez bütünlüğünü bölmek isteyenlerin idam edilmesi gerekir. Kasten adam öldürenleri, evet, kasten adam öldürenleri, devletine, milletine ihanet eden devlet adamlarını, çocukları istismar edenleri, bunun kapsamını gel genişletelim. Evet, Osmanlı ruhuyla bütün devlet barışacaktır. Osmanlı'da olduğu gibi. Herkes eşit hakka sahip olacaktır. Allah'ın hukukunda olduğu gibi. Bakın, şu Allah'ın hukukuna bakın. Allah'ın adaletine bakın. Hiçbir eksiklik, bir bozukluk görebilir misiniz orada? 1400 senedir bir kanun değişmiş midir? Hazreti Adem'den bu yana bir kanun değişmiş midir? Günde kanun çıkarıyorsunuz. Kişiye göre kanun çıkarıyorsunuz. Evet, Fenerbahçe'ye başkanına çıkarttığınız kanunlar gibi, yolsuzlara çıkarttığınız kanunlar gibi. Delikanlı ol, bir kere çıkart şunu. Hak ve Hakikat Partisi Türkiye'nin mozaikine göre, Türkiye'nin mozaiğine göre kanun çıkaracak. Eşitliği koyacak. Türkiye Cumhuriyeti dini İslam'dır. Evet, Türkiye Cumhuriyeti dini İslam'dır. Yeni anayasa yapıyor. Koysana Fatih'i sen. Birinci mecliste konan bir mesele. Devletine milleti barıştır.
Bütün yolsuzlar, bütün yolsuzlar AK Parti'de toplanmış. Hangi yolsuzlar? Böyle sınıflandırırım da. Demokrat Parti'yi aynı yolsuzlar yıkmış. Adalet Parti'yi aynı yolsuzlar yıkmış. ANAP'ı aynı yolsuzlar yolsuzluğa sevk etmiş. AK Parti'yi aynı yolsuzlar yolsuz yoluyor. Evet, TOKİ'deki kokuları da duydunuz değil mi? Trilyonlar, 100 trilyonlar falan filan. Duyulanlar bu. Duyulanlar bu. Yani Türkiye'nin her tarafı yağmalanıyor. Nereden bu para alınıyor? İşte bu fakir fukaranın parası kendi aralarında taksim oluyor. Şu 14 şeyi bile benim milletim, ümmetim yaparsa bela onların başlarına vacip olur. Bir iki maddesini söyleyeyim. Beytülmalı devlet erkanı kendi arasında taksim ederse, emanet ehline verilmezse, evet emaneti biz size verdik, emaneti almaya geliyoruz. Buna biz hazırız, siz de hazır olun. Allah'ın izniyle partimizi kurduk, hazırladık, geliyoruz, geliyoruz. Duyan duymayana haber versin. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hak ve Hakikat Partisi tekke ve zaviyeleri açacağım dedim. 9 ay ceza aldım. 9 ay ceza aldım. Efendi Yargıtay'a gitti dava. Temyize gitti. Ne söyledimse bana ceza yazdılar. 5 tane dosyam var. Benim de bu yolsuzluklarım var. Hakkı konuşuyorum ya. Benim de mahkemelerim bu. Hakkı konuştuğumdan benim mahkemelerim. Allah'a şükür olsun. Tayyip gibi yolsuzluklardan dosyam yok benim.
Durma, ilerle, Müslümanlar seninle. Durma, ilerle, Müslümanlar seninle. Durma, ilerle, Müslümanlar seninle. Dur.
Yıkacağım seni, Allah'ın izniyle yıkacağım seni. Benim hünerim çok. Ben hünerdarım.
Davut Süleyman'a benzer ordumuz. Akşemseddin gibi pirim var benim, senin kimin var? Ezelden yazılmış vatan yurdumuz. Vatana can verir senin var benim. Senin neyin var? Boşuna atımı boşuna bu meydanda oynatmam. Boşuna bu meydanlara çıkmamış bu Dursun Güneş. Atımı boşuna meydanda oynatmam. Er olmayanı kazanımda kaynatmam. Allah'ın ipinden gayri ip tutmam. Gölgesiz yürüyen sırrım var benim. Bir sözüm var benim kahpe Yunan'a. Bir ruhum var benim sığmaz cihana. Halife olmuştur keyni mekana. Bu çarkı devranda elim var benim. İstediği gün gırtlağını sıkarım vallahi. Esrar-ı hudadır atmış kemendim. Vallahi bozulur namerdin temelin. Bu fani dünyaya kaç kere geldin. Eshaba benzeyen ordum var benim.
Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Devrana geldi de Davud Süleyman. Nereden fışkırır bilinmez imam. Gönlümüze gelen Hazreti Yazdan. Gönlümüze gelen Hazreti Yazdan. Bu aşkı sevdada yerim var benim.
Aslanlar kükredi, daha tutulmaz. Aslanlar kükredi, daha tutulmaz. Aslanlar kükredi, daha tutulmaz.
Bugün dünya başka hale büründü. Bugün bir başka gündür. Sırrını sonra açıklarım size. İmla verdim ama kafanız fazla çalışmaz. Bugün dünya başka hale büründü. Açtı perdeleri canan görüldü. Ali Haydar böyle niye övündü? La mekan şehrinde yarım var benim.
Allah'a emanet olun.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
İkbalım var, ikbalım var ay yıldızlı hilalda, zaman zemin ikbal ile oluşur, zanma bire gafil bizi delalda, tarih yazar ikbal ile oluşur. Encümentler, bunların korktuğu encümentler, encümentler bir araya gelse de, hakkımızda kara liste açsa da, her yanımızı Haçlı ordusu sarsa da, zafer yine Türk ordusunun olmuştur.
Allahu Ekber!
Cihana geldi Mehdi Resul, İkbal her yana çekti büyük sur. Bilirim bizdedir hata ve kusur, yeniden çark etti çevrildi İkbal.
Tekbir! Muhammed aşkına tekbir!
Belli ki kafir dersini almamış, kan yiyen vampir kana doymamış, Dursun'u der ki bu gidiş yanlış, Zülfikar kuşandı, haykırdı İkbal.